Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şilan Saçutepe. Beni takip edenler DGS ile ilgili içerikler hazırladığımı zaten biliyor. Takip etmeyenler de şu an itibariyle öğrenmiş bulunmakta. Ben DGS ile okul öncesi öğretmenliği bölümünü kazandım Ege Üniversitesi'nde ve sizinle nacizane tavsiyelerimi burada paylaşıyorum. Bugün de Nazlı ile görüştük ve sorularınızı cevaplayacağız. Öncelikle Nazlı kendisini tanıtsın.
Merhabalar, ben Nazlı. 2022 DGS'de Türkiye'de 591. oldum. Ege Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği bölümünü kazandım. İkinci sınıftan başladım. Şu anda okuyorum. İkinci sınıf bitmek üzere. Türkçe'de 47 doğru 3 yanlış yaptım. Matematikte 6 doğru 2 yanlış yaptım. Matematiğim çok kötü. ÖBP'm de çok kötü. 64.2 idi.
Yani görmüş olduğunuz gibi Nazlı'nın ÖBP'si çok düşük ve kazandı. Bana bu şekilde çok soru geliyor. ÖBP'm çok düşük, kazanabilir miyim?
Bana da.
Tabii ki de kazanabilirsiniz. Yani Nazlı bu açığı nasıl kapattı? Türkçe netleriyle çok iyi kapattı. Siz de bu şekilde eksiklerinizi başka alanlarla kapatmaya çalışın. En azından şöyle düşünün. Evet, ÖBP'm düşük ama ben bunu kapatabilirim diye.
Kesinlikle. Yani ÖBP'si düşük olanlar üzülmesin. Bu açığı Türkçe ile çok rahatlıkla kapatabilirler. Ama şu an okuyanlar varsa ÖBP'sini oldukça yüksek tutmaya çalışsınlar.
Tabii ki de. Bir de şunu soracağım. Sen çocuk gelişim bölümünü okurken DGS aklında yoktu sanırım.
Kesinlikle yoktu. Ben DGS'nin varlığını bile bilmiyordum. 2020 mezunuyum. 2020'de de DGS'ye girdim ve çok düşük bir puan almıştım. Türkiye 22 binincisi falandım. DGS'yi bilseydim çocuk gelişiminde sınavları daha çok önemserdim. Hiç önemsemedim.
Ben de Nazlı'nın aksine DGS odaklıydım tamamen. 2019'da ben sınava girmiştim YKS'ye. Okul öncesi öğretmenliği bölümü için hedefliyordum ben. Fakat olmayınca çocuk gelişim bölümünü tamamen bilinçli bir şekilde yazdım. Olur da 4 yıllık okul öncesi öğretmenliği bölümünü kazanmazsam çocuk gelişimden sonra da DGS yaparım diye düşündüm ve tamamen DGS'yi bildiğim, DGS'yi araştırdığım için ÖBP'mi hep yüksek tutmaya çalıştım.
Bu arada ben çocuk gelişimi bölümünü Adnan Menderes Üniversitesi'nde okudum. 2020 mezunuyum.
O zaman şimdi sizin sorularınızı cevaplamaya başlayalım. Şöyle sorularınızı açtım. Sırasıyla bir ben, bir Nazlı okuyalım diye. İlk soru Nazlı ile ilgili olduğu için şöyle uzatayım. <laughs>
Evet. Nazlı'nın en büyük motivasyonu neydi? Morali bozulunca tekrar nasıl ders çalışıyordu? Öncelikle benim motivasyonum gerçekten çok düşüktü. Çünkü 2021'de de DGS'ye girmiştim ve o zaman dershaneye gitmiştim. Başlarda ciddiye alsam da sonra derslere hiç katılmadım çünkü POMEM'i istiyordum. Yine de DGS'ye girdim ve 4500. oldum. Birkaç tane tercih yaptım tabii hepsini doldurmadan. Okul öncesi öğretmenliği yazmıştım ama sonunda yerleşemedim. Biz hatta Şilan'la o zaman tanıştık.
O şekilde tanıştık.
Evet, YouTube'da bir yorumun altında tanışmıştık. Tabii POMEM de olmadı ve 2022 DGS'ye böyle çok üzülerek başladım aslında çalışmaya.
Ama çok da hırslıydım. Ama ne olursa olsun kendime güveniyordum. Ne kadar modum düşse de tekrar kendimi ders masasında buluyordum.
Bu çok çok önemli arkadaşlar. Her zaman kendinize inancınız olsun. İnancınız olmadıktan sonra sen o masaya oturup o kadar emek versen de gerçekten çok boş oluyor.
Yani ne kadar kötü şeyler yaşasanız da bu bir süreç ve bu süreç bittikten sonra istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şu an sadece ders çalışmaya odaklanın.
Evet, süreci güzel değerlendirin, sonucu düşünün, onun hayaliyle çalışmanıza devam edin arkadaşlar.
Kesinlikle.
Mayıs ayında DGS sözel netleri kaçlarda olmalı sizce ve sizin bu aylardaki deneme netleriniz nasıldı? Şimdi şöyle ki arkadaşlar, en başta şunu söyleyeyim. Sınava çok az bir zaman kala 60 sorudan 50 soruya indirildi. Sözel 60'tan 50'ye, sayısal 60'tan 50'ye ve hal böyle olunca elimdeki denemelerin çoğu 60'tı. Bunun üzerinden cevaplayacak olursam genellikle 50 üstüydü. Bazen 55, 55 üstü de yakalıyordum deneme netlerimi ve ALES'te çözüyordum. ALES için de şöyle diyebilirim. ALES bildiğiniz üzere 50 sorudan oluşmakta. ALES'te ise 50 sorudan 40 üstü, bazen 40'a yakın işte 37, 38 net şeklinde ilerliyordu.
Çıkmış sorular değildi değil mi bunlar?
ALES için soruyorsan yok, öyle değildi.
Evet.
Ama ben bunun hani kaç netlerde olmalı gerekiyor diye sordunuz ya. O yüzden öyle cevapladım. Çıkmış sorular son bir ay arkadaşlar, bunu unutmayın. Fakat şunu neden söyledim? Hani ALES'ten de eğer çözdüğünüz zaman netler aşağı yukarı bu şekilde oluyordu. Senin nasıl oluyordu ALES netlerin?
Benim de ALES benzer oluyordu. 6 yanlış, bazen 10 yanlış ve bazen çok iyi yapıyordum ALES'te. ALES kaynaklarını mutlaka çözmelisiniz.
Evet.
DGS'ye çok benzer zaten.
Bazen 2-3 yanlış veya işte 2 yanlış, 2 boş şeklinde de oluyordu. Bazen de çok kötü geliyordu hani bize göre.
Evet.
Ama bunlar hep sizi geliştirecek şeyler. Tabii ki Mayıs ayında sorduğunuz için şu an sizin kaçlarda olması gerekiyor. Şu an DGS sözel ve sayısal 50'şer sorudan değerlendirildiği için şöyle söyleyeyim bir sözelci olarak. En kötü Türkçeniz 40 üstü olması gerekiyor. Eğer olmuyorsa buna göre çalışmanızı artırın. Eksiğiniz ne? Oturun, düşünün. Bunun üzerine gidin ve çalışmalarınızı bu şekilde şekillendirin.
Kesinlikle.
Tabii ki de 50 sorudan 45 netleri ve 45'in üstüne ulaşmak çok çok güzel bir şey. Hedefiniz bu şekilde olsun. Ve tabii ki de arkadaşlar arada düşüşler olabilir. Bende de çok oldu. Senin nasıldı?
Kesinlikle. Yani bazen o kadar iyi yapıyordum ki ALES mesela denemelerinde fulliyordum ama ertesi hafta 10-12 yanlışım çıkıyordu ve 2021 DGS'de bile o yanlışı yapmamış oluyordum. O yüzden çok üzülüp sinirleniyordum. Bu da olabiliyor.
Ve tabii ki de o sınava oturmadan önce senin bir sağlık durumun, bilincin açık olup olmaması çok şey etkiliyor.
Açlık ve uyku da tabii.
Evet, kesinlikle. Buna da dikkat edin. Bir sonraki soruya geçiyorum. Kaç yaşında kazandınız? Ben 23 yaşında kazandım. Şu an 24 yaşındayım.
Ben 22 yaşında kazandım. Şu an 23 yaşındayım.
Kitap okuma alışkanlığını nasıl kazandı, nasıl sürdürmeyi başardı? Öncelikle alışkanlığımı ilkokulda kazanmıştım zaten. O zamanlarda da çok seviyordum. Daha sonra tabii bir ara verdim, ortaokulda okumayı bıraktım ama lisede tekrar başladım ve devamında da sürdürdüm. Yani bu şöyle bir şey, film izlemeyi nasıl seviyorsanız kitap okumak da benim için öyle bir şey. Ben film izlemem, kitap okurum mesela. DGS sürecinde de diğer yıllardaki kadar okumasam da okumayı asla bırakmadım. Çünkü fark ettim ki bu okumalar benim paragrafları anlamamı kolaylaştırıyordu.
Eğer ki okuma alışkanlığınız şu an hali hazırda çok yoksa bu açığı nasıl kapatabiliriz diye sorarsanız ben hep söylüyorum, makale, dergi muhakkak okuyun. Ben Nazlı kadar kitap okumuyordum açıkçası. Evet, ara ara okumaya çalışıyordum elimden geldiğince, fakat zamanım az kaldığı için bu zamanı, yani okuma alışkanlığını ve anlama alışkanlığını nasıl geliştirebilirim diye düşününce bu açığı makalelerle ve dergileri okuyarak kapattım.
Kesinlikle bu da bir seçenek.
DGS için mutlaka yapılması gereken şey nedir? Sınavın olmazsa olmazı sorulmuş. Şunu şöyle söyleyeyim. DGS'nin içerisinde ne varsa hiçbirini atlamamanız, bu en önemli şey. Çünkü DGS'de kontenjanlar az ve sıralamalar özellikle çok önemli. Örnek veriyorum, matematik yapmayayım. Yaparsan seni öne atacak. İşte Türkçem bu kadar olmasa, şu kadar net olsa, daha iyi yaparsan seni öne atacak. Veya sözel mantık. Ya da hala çocuk gelişim ön lisans bölümünü okuyanlar için ÖBB'lerini yüksek tutmalarını örnek verebilirim. Sınavın her noktası önemli. Yani buna tek bir şey cevap veremeyeceğim. Hepsini koordine etmek gerekiyor.
Ütopik Okur, üniversite bitti mi? Hayır, üniversite bitmedi. Şu an okuyorum. Bu arada bilmeyenler için Ütopik Okur benim Instagram'da kitap sayfam.
Şuraya da hesabı bırakalım. Takip etmeyenler varsa takip etsin. Kitap okuma alışkanlığınız yoksa hem Nazlı'nın sayfasını hem de benzer sayfaları takip edin arkadaşlar. Ben bile arkadaşlar kitap okumayı seviyorum fakat Nazlı'nın postlarını, reelslerini falan gördüğümde ah diyorum, gidip kitap okuyayım diyorum. Her vaktimi bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Beni de çok etkiliyor. Takip etmeyi unutmayın.
DGS çalışırken başka bir işte çalışıyor muydunuz? Ben çalışıyordum ama benim işim çok rahattı. İş yerinde rahatlıkla ve çokça ders çalışabiliyordum. O yüzden çalışıyordum ama dersimi etkileseydi kesinlikle çalışmazdım.
Ben ise çalışmadım. Şöyle ki son 3 ay içinde artık tamamen DGS zaman ayırdım. Öncesinde çalışıyordum. Fakat baktım olmuyor. Benim çalışma saatlerim çok yoğundu. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sonra zaten haliniz kalmıyordu ve vakit ayıramıyordum. Ders çalışırken çok çabuk yoruluyorum. Ne yapabilirim bu konuda? Yani yorulmayan var mı <laughs> acaba diye sorayım.
Biz de çok yoruluyorduk.
Yorulmadığın oluyor muydu?
<laughs> Asla yani. Çok.
Yani az ya da çok ama hep yoruluyorduk. Şimdi hani arkadaşımız çok çabuk yoruluyorum demiş, ne yapabilirim diye de yani çok aşırı yoruluyorsanız molalarınızı ona göre ayarlayın. Saatlerinizi ona göre ayarlayın. Bir önceki video motivasyonla ilgili bir video çektim. İzlemediysen izlemeni tavsiye ederim. Orada senin motivasyonu artıracak şeylerden söz ettim ve onları da yaparsan yorgunluğun daha az seviyeye inecektir.
Aynı zamanda haftada bir ya da haftada yarım gün kendine zaman ayırabilirsin, bir dışarı çıkabilirsin. Veya şu da çok önemli. Ben biraz ders çalıştım, deneme çözdüm, mola verdim. Molamı şöyle şununla değil de işte dışarı çıkın, balkona çıkın, oksijen alın, çevrenize bakın. Açsanız açlık seviyenize göre de tabii ki yorgunluğunuz daha da artıyor. Bir kahve içmek. Yani bunlar tamamen her şeyi etkiliyor. Bunlara dikkat edin. Onun dışında yorgunluk illaki olacaktır.
Bu arada bazıları ders başına oturup masaya oturup 7 saat boyunca kesintisiz soru çözmeye çalışıyor. Türkçe bence öyle bir şey değil. Yani 7 saat boyunca paragraf okuyamazsınız. Zaten yorulursunuz, çok normal. Ben mesela çalışmalarımı gün içinde yayıyordum. Bütün gün boyunca çalışıyordum ama bir oturuşta işte saatlerce çalışmıyordum.
Evet, yani bu hani YKS veya KPSS mantığı değil ki. Bahsettiğim KPSS, YKS sınavlarında birçok ders var. Örnek veriyorum, sen coğrafyayı seviyorsun, matematiği sevmiyorsun. Biraz matematik çalışıp coğrafya çalışabilirsin. Ya da işte biraz Türkçe, biraz tarih. Seçenek çok ama DGS'de sadece iki seçenek olduğu için sıkılmanız zaten çok normal.
Daha denemelere başlamadım ve deneme başına geçerken çözmek istemiyorum, odaklanamıyorum diye. Yani öncelikle şu an daha fazla geç kalmadan denemelere başlaman gerekiyor. Çünkü şu an Mayıs ayı için 2 günde bir deneme çözmek ideal. Böyle çözmelisiniz. Deneme başına geçerken çözmek istememen yani o anki ruhsal durumundan ötürü olabilir. Yani deneme başına geçmeden önce kendini iyi hissedecek bir şeyler yap. Kahve iç, açsan yemeğini ye, uykusuzsan o gün deneme çözme, ertesi gün çöz. Ya da masanı düzenli tut, sevdiğin bir kalemle denemeye gir, sevdiğin bir kıyafetle deneme yap. Bir de şöyle düşün, sadece 135 dakika sürecek bir şey. Yani kısacık, hemen bitecek bir şey. Odaklan, sadece beynini o an oraya ver ve bitir o denemeyi.
Ve şimdi şöyle bir şey de söyleyeceğim. Nazlı nasıl söyledi? 135 dakikacık da diyebilirsiniz. Oha 135 dakika mı diyebilirsiniz. Senin bakış açın her şeyi etkiliyor.
Kesinlikle. Yani aslında çok az bir süre. 135 dakika yani nedir ki?
Evet. Aman hallederiz ya. Neler halledemedik, bunu mu halledemeyeceğiz?
İki tane benzer soru var. İkisini birleştirip okuyorum. Çalışma rutininiz günlük olarak nasıldı? Kaç saat ders çalışıyordunuz? Bir de Nazlı hocamızın DGS çalışma programını öğrensek iyi olur. Ben saatlik olarak çalışmıyordum. Soru şeklinde çalışıyordum. Yani günlük şu kadar soru çözeceğim şeklinde. Ve günlük 150-200 soru çözmeye çalışıyordum. Bunu gün içine yayarak. Yani deneme yapsam da yapmasam da bu soruyu tamamlamaya çalışıyordum. En az 100 soru olacak şekilde. Matematik çok çalışmıyordum açıkçası. Zaten netlerimden de bellidir. Hiç sevmiyorum çünkü. Günde bir tane video izliyordum. O da OBEP konusuna kadar izledim. Daha fazlasına çalışmadım. Ama siz çalışırsanız daha iyi olur tabii ki.
Sayısal mantık çalıştın mı?
Hayır, çalışmadım.
Ben sayısal mantık çalıştığım için bence senden daha fazla yaptım. Çünkü sayısal mantık ve sözel mantık aslında ikisi de mantık adı üstünde.
Olabilir, evet.
Sayısal mantıkta da kolaylıkla yapabileceğiniz sorular var. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım.
Aa, evet, evet. Ben çalışmadan bile sayısal mantıktan 200 soru çözmüştüm.
Ve çalışmadan.
Çalışmadan.
Çalışsanız daha da fazla çözebilirsiniz.
Kesinlikle. Çünkü ben çalışmadığım için mesela tek tek yazıyordum. Yazarak çözülüyor ya onlar.
Evet.
Yani kuralını falan bilmiyordum ve tek tek yazıyordum.
Bir de bir şey soracağım. Şimdi sen az önce dedin ki günlük en az 100, bazen 150 şeklinde soru çözmeye çalışıyordum. O gün sen kendine o hedefi koyarken hangi konuları çalışacağını da belirliyor muydun? Nasıl yapıyordun onu?
Hayır, ben hiç konu belirlemedim. Yani mesela Pegem Ezber Bozan kitabını çözüyorum. O sırasıyla bütün soruları sırasıyla bazen günde aynı konuyu çözdüğüm de oluyordu. Yani ben bir kitabı bitirip sonra diğer kitaba geçip öyle çalışıyordum. Yani konu konu hiçbir zaman olmadı.
İşte ben de mesela konu konu çözüyordum. Zaten benim DGS çalışma günlük planımla ilgili bir video var. Çok uzun anlatmayacağım. Ama hani ben o şekilde çalışıyorum ya, sen nasıl çalışıyordun merak ettim.
Ben kitaptan sırasıyla çözüyordum. Günlük 150 soru olacak şekilde.
Son aylarda çalışma düzeniniz nasıldı? Denemeyi ne sıklıkla çözdünüz? Denemeyi 2 günde bir çözüyor olun. Şu Mayıs ayı için söyleyeyim. Bunun dışında bugün deneme çözmediniz ama yarın çözdünüz. Yarın sabah güne başladığınız zaman da denemeyle güne başlayın ve özellikle sınav saati olmasına dikkat edin. Psikolojikmen kendinizi bunu ayarlayın. Bunun dışında düzenim nasıldı? Haftada bir gün ya da haftada yarım gün kendime molalar veriyordum. Bunun dışında her gün aksatmadan ders çalışmaya devam ediyordum. Burada sizin de duymak istediğinizi düşünerek Nazlı'ya da sorayım. Onun acaba çalışma düzeni nasıldı?
Ben de aynı şekilde her gün çalışıyordum. Sadece haftada bir gün kendime izin veriyordum. Onu da yani vermek lazım çünkü bu aralarda artık ders çalışmak çok sıkıyordu. Onun dışında denemelerim Mayıs ayında haftada 3 kereydi. Haziran ayında her gün çözüyordum ama öyle günde 2-3 deneme asla çözmedim.
Bir sonraki sorumuz az önce cevapladığım soruyla çok birbirine benziyor. Yine de okuyayım. Şu son ayları nasıl değerlendirebiliriz? Haftada kaç deneme çözelim? Son ayları nasıl değerlendirdiğimizi ve kaç deneme çözdüğümüzü söyledik. Bu soruyu atlıyoruz o yüzden. Sonraki sorumuza geçelim.
Ben bir türlü sözel mantığı halledemiyorum. Ganom çok düşük. Ne yapabilirim sözel mantık için? Sözel mantık hiç korkacağınız bir şey değil. Ayrıca ganom benim de çok düşüktü. Yani çok düşük olduğu için aslında kazanamaz mıyım acaba? Diğerleri benim önüme geçer mi diye düşünüyordum. Ama öyle bir şey yok. Sen Türkçe sözel netini çok yüksek tuttuğunda gano çok da önemli değil. Çünkü sözel netin yüksek. Tabii ki de önemli. Tabii ki de fark attırıyor ama sözel netin yüksek olduğunda gano için endişelenmene gerek yok. Sözel mantık Umut Cihan Arslan hocayı çok öneriyorum. Ben onun sayesinde hallettim. Çünkü benim de sözel mantığım çok kötüydü. Kötü olmasının nedeni hiç çalışmıyordum. Yani çalışmadan çözmeye çalışıyordum. Burada önemli olan o sorularda gördüğün her şeyi yaz. Her şeyi detaylı olarak yaz. Çok eğlenceli aslında. Çok eğlenceli bir konu. Bu aylardan sonra da halledersin. Çünkü ben Mayıs ayında çalışmaya başlamıştım.
Bir de şunu ekleyebilir miyiz? Mesela zorlandığınız bir soru oldu sözel mantık. Hocayla beraber çözdünüz. Daha sonra o soruyu silin veya yeni bir kağıt, yeni bir sayfa açın. O soruyu tekrar hem yazın hem çözün. Bu bence geliştiriyor insanı.
Kesinlikle. Yani aslında baktığınızda sözel mantık çok eğlenceli. Yani diğer paragraf sorularına göre çok eğlenceli.
Sınav günü ne yediniz ve nasıl giydiniz bu süreçte önemli. Aslında çok ne yediğimi hatırlamıyorum ama portakal suyum vardı kahvaltıda. Çünkü çok severim. Ama tabii ki de her gün portakal suyu olmuyor kahvaltıda. Biz doğuluyuz yani hep çay çay. <laughs> Onun dışında bir unlu mamul gevrek çok severim. Yani kahvaltıda neleri seviyorsam sofraya onları koydum ve onları tükettim. Ama tabii ki de çok tüketmemek kaydıyla. Çünkü bazen bir şey tükettikten hemen sonra lavaboya gidebiliyorsunuz. Bu biraz belki ayıp olacak ama ben bunu bile düşünüyordum. Bazen de işte 2 saat sonra gidebiliyorsunuz. Bu yüzden çok da kaçırmadım. Hem katı besinler olarak hem içecek olarak buna da dikkat ettim. Ne giydiğime gelecek olursak beyaz tişört, üzerine böyle kahverengili bir kimonom vardı. Ben bunu sınava yaklaşık son bir hafta 10 gün kala her gün kütüphaneye gidip ders çalışırken giydiğim bir kıyafette kendimi şu şekilde ayarladım. Ben işte 7 gün sonra atıyorum ya da 10 gün sonra sınava girdiğimde bugün gittiğim gibi normal bir sıradan gün olsun dedim. Son zamanlarda bu şekilde giyiniyordum. Kendimi tamamen sınav anına odakladığım için. Son bir hafta kala sanırım sınav yerleri açıklanıyor ve ben sınav yerimde görmeye gittim. Tabii çok uzak değildi, Ege'deydi. Ben şöyle bir totem yapmıştım. 2019'da YKS sınavına girerken Ege'de sınava girdim ve Ege'de YKS'yi kazandım. Tabii 2 yıllık bölümdü. Hedefim 4 yıl olmasına rağmen. Ama diyordum ki ben Ege'de sınava girip Ege'de kazandım. DGS sınavına girerken de Allah'ım ne olur Ege'de çıksın sınav yerim diye kendime o kadar çok dua ettim ki Ege çıkarsa büyük bir motivasyonla sınava girecektim ve sınav yerleri açıklandığında da Ege gördüm. Ege'yi gördüğümde sanki orayı kazanmış kadar mutlu oldum. Bu şekilde bir de Nazlı'dan dinleyelim.
Ben de böyle rahat edebileceğim bir şeyler almaya gittim ve bende şöyle bir şey var. Bir şeyi ilk kez giyiyorsam yeni aldım, ruhsal halim çok iyi oluyor. O yüzden DGS için özel bir kombin almıştım. Onu giymiştim ama çok rahattı. Rahat olmasına özen gösterin. Yemem içmem ben ekstra özen göstermedim açıkçası. Yani ne yiyorsam onu yedim. Hiç özenmedim. Dışarıdan fırından bir şeyler alıp yemiştim. <laughs> Ve aynı zamanda ben İzmir'den Aydın'a bir saat yolculuk yaparak sınava gittim. Ama böyle olmasını ben istedim. Sınav yerimi biliyordum ve yolda ayıldığım için o yolculuk, işte müzikle birlikte yolculuk yapmak kafamı toparladığı için buradan Aydın'a gitmeyi göze aldım.
Sınav gününden önce ve sınav günü neler hissettiniz ve ne yaptınız? Az önce zaten sınav günü ile ilgili biraz konuştuk aslında. Neler hissettim? Aslında biraz içim kıpır kıpır ama çok da öyle aşırı heyecanlı değildim. Sınav binasının oraya gittiğimde de yabancı pop müzik açıp enerjimi yakalamaya çalışmıştım. Sınav gününden bir gün önce de yine sevdiklerimle görüşüp kafamı dağıtmıştım. Yani sınav gününden bir gün önce kesinlikle ders vesaire hiç bakmadım. Hatta ben 2 gün önce bıraktım. Sen neler yaptın?
Ben de aynı şekilde 2 gün önce bırakmıştım. Erken uyumaya çalıştım. Tabii biraz mümkün olmadı.
Evet.
Ama bende bir de şey olmuştu. Okulun önüne gittiğimde bütün heyecanım sönmüştü. Mesela yol boyunca heyecanlıydım ama okulun önüne gidince dedim ki ya tamam, her şey kontrol sende.
Ve şunu söyleyeyim, sınav binasından çıktım. Benimle sınava nişanlım ve erkek kardeşim gelmişti. Sınavdan çıktığımda şu şekilde bir işaret yaptım. Yani oldu. O an hissetmiştim olduğunu. Tabii sınav sonrasında yorumlara bakıyorsunuz.
Etrafımdaki yorumlara bir baktım. Herkes zor zor diyor.
Ama benim için çok kötü geçmişti.
Evet.
Yani ben de nişanlıma kötü geçti demiştim. Böyle beklemiyordum demiştim.
Mesela sen kötü geçti dedin, daha iyi geldi. Ama ben hani iyi geçti dedim.
Evet.
Yani kötü gelmedi tabii ki. Ve beklediğim gibi geldi bana. Ama Nazlı dışında sınava giren arkadaşlarım da vardı. Hani sadece bir kişiden değil de çok kişiden ve sosyal medyadaki yorumları da görünce dedim herhalde bana kolay geldi diye yanılmışım ben. Herhalde yanlış çok yapmışım. Tabii soru cevapları hemen yayınlıyorlar ya. Baktığımda sonuç çok iyiydi.
Ben de sorular yayınlandığında hemen baktım. Zaten soruların hepsi aklımdaydı. Bazı insanların aklında kalmıyor ama benim aklımdaydı.
Evet.
Baktım 3 yanlışım vardı. 3 yanlış şeklinde geldi.
Benim de Türkçem aynı. Sadece matematik hepsini hatırlamıyordum.
Evet, matematik bazen yanılmalar olabiliyor ama Türkçe hatırlanıyor.
Evet.
DGS 4 yıllığa tamamlamak istiyorum. Alttan dersim olursa sıkıntı olur mu? Yani burada şeyi kastediyor sanırım. Ön lisans bölümünden alttan dersi kalırsa.
Galiba.
Şartlı kayıt diye bir şey duydum. Ama tam olarak hakim değilim.
Onların belli tarihleri var. Şimdi biz öyle bir durumda olmadığımız için tabii ki de araştırmadık. Bunu araştırın. Gerekirse bir DGS özel kursuna gidip sorabilirsiniz. Bunu araştırın. Araştırdıktan sonra bizim bildiğimiz kadarıyla belli bir tarihe kadar var.
Şartlı kayıt. Şartlı kayıt var.
Ama o tarihe kadar da alttan kalan derslerini verip artık ÖSYM'de de mezun olarak gözükmüş olman gerekiyor diye biliyoruz.
Evet, mezun olmazsa başka bir üniversiteye kayıt yaptıramaz zaten.
Evet. Bizim bilgimiz bu şekilde. Yine de emin olmamakla beraber bunu soruşturabilirsin. Bu şekilde Nazlı'yla gelen sorularınızı cevaplamaya çalıştık. Aklınıza takılan farklı sorularınız varsa yine onları yorum kısmında ya da Instagram adreslerimizden bizlere yazabilirsiniz. Bunun dışında YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ben de motive olur ve daha çok sizler için içerik üretmeye devam ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Nazlı'ya da ayrıca geldiği ve bana eşlik ettiği için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Benim için zevkli.
İyi ki seni tanıdım bu arada.
Aa, ben de.
DGS aracılığıyla tanıştık ve iyi ki tanıştık.
Evet. Evet, kesinlikle. Ve aynı üniversitedeyiz. İyi ki.
Evet.
Ay bizim bu arada 2022 Mayıs ayında, yani DGS'ye hazırlanırken Ege Üniversitesi'nin önüne gidip fotoğraf çekmiştik kazanmadan önce.
Evet.
Ve şu an aynı üniversitedeyiz.
Kütüphaneye gitmiştik seninle.
Evet, orada ders çalışmıştık.
Evet. İkimiz de hep oraya doğru böyle olumlama yapıyorduk. Evrene o şekilde Ege Ege diye mesajlar veriyorduk.
Evet, evet.
Oldu.
Çok şükür. <laughs>
<laughs> Çok şükür. Hoşça kalın. Öpüyorum.